Tükenmez kalemimizin uç kısmı için yeni bir dosya açıyoruz. Part dosyasında çizeceğiz. Tükenmez kalem silindirik bir parça olduğu için genellikle revolve komutunu kullanıp parçalarımızı çizeceğiz. Döner yüzeyli parçalar revolve komutu ile çizilir genellikle. Düzlemimizi seçiyoruz. Önceden eskizinde ölçülerini çizdiğimiz uç kısmı çizmeye başlıyoruz. Boyu 27 mm. Uç kısmının çapı yaklaşık 3 mm. Arka kısmının çapı 8 mm. 8 bölü 2 4 mm. Diş kısmı 8 mm. Dış çapı da yaklaşık 10 mm. Buradaki bağlantıyı yaklaşık olarak tangent arc komutu ile çiziyoruz. Yakaladık. Ölçüler afaki, yani standart bir ölçü yok. Döndürme eksenini seçiyoruz. Seçtik ve OK'ye tıklayıp döndürüyoruz parçamızı. Zaten 360 komutu açık olduğu için 360 derece yüzey döndü ve tükenmez kalemimizin ucunu çizdik. İçini boşaltalım. Thin wall komutuyla Yaklaşık 1 mm kalınlığında seçtik. Açık kalacak yüzeyleri seçiyoruz. OK tıklıyoruz. Göster diyoruz. Finish. İçini boşalttık. Uç kısmının açık uç kısmına tükenmezin iç parçasının girmesi için açık bırakıyoruz. Çapını büyüteceğiz daha doğrusu.